Evet. En son Skyrim serimizde burada mı nerede kalmıştık? Önceki bölüm, evet, önceki bölümde
I work for Belethor, the general goods store.
yanlış hatırlamıyorsam ejderha kestik. Ee, bu hatta bir özet yapalım bence. Evet, çünkü en son iki üç hafta önce attığım videoyu. Şöyle haritaya bakalım. En son e, seriye başladığımız zaman nereden gelmiştik? Helgen'den başlamıştık. Helgen'de bir ejderha saldırısına uğramıştık. Helgen'den Irmak Kuru'ya geldik. Oradan nereye gittik? Akçay'a gittik. Oradan sonra Yerkıran Höyü'nü temizledik. Keşif yaptık tabi. Çok yan görev de yaptık. Ki ana görev de öyle. Şimdi, şimdi ise ne yapacaktık? Unuttum şu an. Şu an konuşmayı unuttum. Bu durumdan kusura bakmayın. Mevkibeyi Balgruuf'la tekrar görüşeceğiz. Tamam. Uzun süredir video çekmeyince konuşmayı unutmuşum ben.
You tried mercenary work?
Önceki bölümde oyun sesi çok fazla geliyordu. Sesimi çok fazla bastırdığı için biraz mikrofonu yakın tutayım. Ee, bu sebepten de bu, bu bölümde videoyu, yani oyun sesini bayağı kıstım. Ki kendi sesim biraz daha net gelebilsin diye. Skyrim'e gidişle oyunu da bitireceğiz.
My, easy. You, you killed the dragon.
E tabi ejderha öldürdük. Skyrim'de yeni bir efsane doğuyor. Evet. Şimdi
Good. You're finally here. The Jarl's been waiting.
kim ne bu?
You heard the summons. What else? So what happened at the watchtower? Was the dragon there?
İlk başına
I knew I could count on Irileth, but there must be more to it than that.
İlla ki.
So it's true. The Greybeards really were summoning you.
Kırk sakallar. Başladı senası.
Masters of the Way of the Voice. They live in seclusion high on the slopes of the throat of the world. The Dragonborn is said to be uniquely gifted in the voice, the ability to focus your vital essence into a thu'um, or shout. If you really are Dragonborn, they can teach you how to use your gift. The Greybeards.
Kırk sakallar.
Didn't you hear the thundering sound as you returned to Whiterun? That was the voice of the Greybeards, summoning you to High Hrothgar. This hasn't happened in centuries, at least.
Ne?
Not since Tiber Septim himself was summoned when he was still Talos of Atmora.
Hrongar, calm yourself. What does any of this Nord nonsense have to do with our friend here? Capable as he may be, I don't see any signs of him being this, what, Dragonborn.
Nord nonsense? Why, you puffed up ignorant. These are our sacred traditions that go back to the founding of the First Empire.
Hrongar, don't be so hard on Avenicci.
I meant no disrespect, of course. It's just that, what do these Greybeards want with him?
That's the Greybeards' business, not ours. Whatever happened when you killed that dragon, it revealed something in you, and the Greybeards heard it.
Kırk sakallar.
If they think you're Dragonborn, who are we to argue? You'd better get up to High Hrothgar immediately. There's no refusing the summons of the Greybeards. It's a tremendous honor. I envy you, you know, to climb the seven thousand steps again. I made the pilgrimage once. Did you know that? High Hrothgar is a very peaceful place, very disconnected from the troubles of this world. I wonder that the Greybeards even notice what's going on down here.
Ulu Hortkar. O ne ya?
They haven't seemed to care. You've done a great service for me and my city, Dragonborn.
Abi ne konuştun ya? Gözünü seveyim. Ben bu kadar konuşmuyorum hayatımda.
By my right as Jarl, I name you Thane of Whiterun.
Atçay baltası mı?
It's the greatest honor that's within my power to grant. I assign you Lydia as a personal housecarl, and this weapon from my armory to serve as your badge of office.
Ama altın verseydin daha iyiydi.
I'll also notify my guards of your new title. Wouldn't want them to think you're part of the common rabble, now would we?
Oo bak güzel. Teşekkür ederim.
We are honored to have you as Thane of our city, Dragonborn.
Ejder Doğan.
No matter. Go to High Hrothgar. Learn what the Greybeards can teach you.
Abi yeter tamam.
Back to business, Proventus.
There has been talk amongst the guards that you are Dragonborn. Yes. Such a thing. Surely that's not possible.
Çay muhafızına. Sesler niyeyse ne bileyim. Yani solda değil de sağdan gelmesi gerekirken soldan geliyor yani. Neyse. Şimdilik yeni görev çıktı. Çıkalım Ercer Konak'tan. Ya sen kimsin?
The Jarl has appointed me to be your housecarl.
Hmm.
It's an honor to serve you.
Yaverimi yaver olarak. Güzel.
As my Thane, I'm sworn to your service. I'll guard you and all you own with my life.
Güzel oldu bu. Keşiflerde işime yarar.
The Jarl has recognized you as a person of great importance in the hold. A hero. The title of Thane is an honor, a gift for your service.
Bak.
Guards will know to look the other way if you tell them who you are.
Güzel oldu bu. Bir de ev, evimiz vardı bizim ya.
Lead the way. Huh?
Vay, bayağı bir savaşçı. Güzel oldu. E şimdi <laughs> takip mi edecek?
I'm right behind you.
Hmm. Bir şey yapmana ihtiyacım var.
All right, what is it?
Komut veren yerini takipçine komut vermek için komut görünen dek fareyi hareket ettirin ve E düğmesine basılı tutun.
What do you need?
Aa, vay anasını. Ha, orada bekle. Bayağı iyi bu. Bayağı iyi oldu. Bu oyunda birçok şey varmış ve şunu fark ettim. E niye böyle oldu harita? Aa, şehrin haritası ver galiba. Mevki anladığım kadarıyla. Tapınak var. Kriyeli evi. Hemskin evi. Hmm, şehir haritasını verdi galiba anladığım kadarıyla. Ee, bizim evimiz vardı sanki ya.
Ulfric, patron of the great clan of the North, where my friend
Hemskin.
Winter. I breathe now in royalty and reshape this land which
You have come. You have come to hear the word of Talos.
Yok.
I love, love.
Sesler bu arada sağdan arkadan yani sağdan geliyor ama arkada konuşamadım. Konuş, uzun süre konuşmayınca ne yazık ki konuşuyoruz sanacaklar.
Kırsak. Çeviri de çok iyi bu arada. Bir yerde ben ev görmüştüm ama neresiydi o ya? Kilitli. Şuraya bakalım. Sarhoş avcı. Ya bir şey diyeceğim Mehmet. Bir ev, ev vermişti sanki ya. O ev neresiydi? Sarhoş avcı diyor. Savaş nemisi var. Yani yanım, yanımıza güzel yaverimizin olma, olması çok iyi oldu. Açıkçası konumlar da gözükmüyor. Ceviz Olav'ın evi. Neyse yani. Biz göreve devam edelim. Buradaki muhafıza gitmiş. Burada varmış.
Hail, companion.
Mükemmel. Skyrim'e devam. Kaydedildi oyun. Güzel. Vay be. Güzel, güzelim güzel. Akça. Skyrim'ine. Vallahi yani az kalsın beni atıyordun da neyse. Hmm, buranın konumu da var. Akçay'ın ahırı falan var. Hmm, bayağı bildiğim galiba keşfettiğim yerlerin şey gibi ya. Haritası ya da haritası gibi. Şimdi bir bakalım. Irmak Koru'da işimiz var. Onun dışında çok yeri keşfetmişim. Diğer görev hangisiydi? Oo, ta nerede? Bir şey diyeceğim. Çok uz- uzakta. Nuhortgar ne tarafta? Burada. Oo, benim buraya çıkmam mı gerekiyor? Dağa çıkmam gerekiyor yani. Irmak Koru'ya gidelim ya o zaman. Gidelim. Kara elfler ateşe yüzde elli daha dirençli.
The Greybeards have summoned the Dragonborn to High Hrothgar. Such a thing has not happened for hundreds of years.
Yüzlerce yıldır bu bir kıyamet alameti diyor.
The sooner you find the claw, the sooner our lives can get back to normal. You're back from Bleak Falls. Did you find anything? <laughs> You found it! <laughs> There it is! Strange. It seems smaller than I remember. <laughs> Funny thing, huh? I'm gonna put this back where it belongs. I'll, I'll never forget this. You've done a great thing for me and my sister.
Evet. dört yüz altın güzel. dört yüz altın gelmesi iyi. Skyrim yani çok geniş bir oyun olduğu için açıkçası yani bu oyunu nasıl bitireceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Sesim nasıl geliyor acaba? Çok merak ediyorum. Ya oyun sesi normal. Tamam, konuşuyor. Tamam, fena değil. Ufak tefek aksilikler olabilir. Şimdi bizim yaver de mi geliyor? Vallahi geliyor. E şimdi, şimdi bir şey diyeceğim. Bu yaverin bir canı var mı acaba? Ölür, ölürse bir daha gelir mi? Çok merak ediyorum. Şimdi şunu kaldıracağım da. Hmm. Tamam. Şimdi buradaki görevi tamamladık. Gerçi biz bir görevi tamamlamışız ki. Evet. Evet, evet. Buradaki görevler tamamlanmış. Bunlarsa devam ediyor. Çeşitli görevler. Yani şu, neyse. Keşif mi yapsak? Bakayım. Gerçi Hrothgar'a gideceğiz. O yüzden oraya gidelim değil mi? Videomuz nereden baksak? yirmi dakika olmuş. Sesim iyi geliyor mu? Hiçbir fikrim yok. Bir şey deneyeceğim de acaba yapabilir miyim? Neyse, ormancı baltasıyla. Olmuyor mu? Ağaç kesebilir miyim diye düşünüyorum ama kesemiyorum galiba. Şöyle yakın mı?
Bayağı bildiğin kesemiyoruz. O zaman yola devam edelim. Hı. Yolumuz çok uzun, çok. Daha çok bitireceğimiz oyunlar var. Yani aslında canlı yayın başka canlı yayın yapabilirim. Fena olmaz gibi. Ama Skyrim yayını olmayabilir. Bilmiyorum. Şurada bir kayıt atalım. Bir kayıt. Tamam. En son ta düşman var. Ama sesler çok hoş gelmiyor.
You picked a bad time to get lost, friend.
It's nothing.
Onlar yani direkt bitirelim. Hiçbir şey yapamazsınız kardeşler. Altın tamam. Altına ihtiyacım var, o kadar. Bunlar orta çağdan gelme herhalde dostlar. Orta çağ diyorum, ne alakası. Herkes sesini alayım. Tamam, boş ver. Her zamanki halim. Biz şuradan nasıl çıkacağız? Ben onu bulamadım da. Çıkamıyoruz. Şuradan çıksak. Evet. Skyrim'den güzel. Evet. Galiba o yukarı gitmenin başka bir yolu var. Yani başka Bir yoldan gideceğiz. Öyle gözüküyor. Karakter ben acaba zırhtan, üzerindeki zırhtan dolayı mı zıplayamıyorum? Yani bunun ana sebebi bu mu acaba? Eğer öyleyse güzel detay. Helgen'e geldik. Oyunun başladığı noktaya döndük. Yani buraya çıkmanın yolu belli aslında. Ben çok yanlış gitmişim. Bayağı yanlış gitmişim. Akni'nin mağarasına gidelim. Çok yanlış gitmişim ya. Nasıl başardım bunu? Yani bana hiç yakışmadı. Aslında mağaraya girsek mi ya? Ya bu mağarayı keşfettim mi acaba? Yani şimdi yaveyle mi girsek acaba ne kadar dayanabiliriz? Ne yapsak? Kaydet. Tamam. Şurada bir kayıt atalım. Gidelim. Bakalım. Evet.
What? Who's there? Rodolphe? That you? Boss was looking for you, said he'd be up at the summit. Better not keep him waiting.
Ya bu, bu adam kör zaten. Ne yapabilir ki yani en fazla? Kitap. Yazık ya. Oo. Dikkat. Dikkat dikkat. Şimdi burada F P S moduna geçeyim. Ya bu mağaralar aşırı şey. Aşırı sıkıntılı.
Is someone there?
Aha. Oo, elektrikli. Ne istiyor? Hmm, paket oldu. Bizim karşılamıyor. Bizim lider'ın canı yanmış durumda. Seviye atladık. Güzel. Acaba liderin canıyla bizim canımız bir mi gidiyor? Onu çok merak ediyorum açıkçası. Aha, altın. Al, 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 al. Şimdi patronlara henüz karşılaşmadık. O biraz zorlayacak. Peki yalnız.
Mesela ben buralara tek başıma girmek istemezdim açıkçası. Hani böyle bir adamlarımızla falan giriliyor mu diye merak etmiştim açıkçası, bu oyunda var mı diye, ama hani varmış mesela, yaver edinebiliyormuşsun gibi gibi. Anlatabildiysem artık. Dikkatli ve temkinli ilerlemem gerekiyor. Sesler önden geliyor ama halbuki arkam çok kötü yani. Neyse, çok çok. Hemen bir çeki düzen bulmam lazım. Yenileyici iksir ne? Simya laboratuvarları var. Ben buralara kayıt atacağım. Çünkü bunun şeyini yaşadım. Daha önceki bölümlerde.
You think it'll work?
Of course not. Dogs I could train.
Sanki var yukarıdan geliyor.
Right. Lucky if it doesn't rip our throats out.
What was that?
Now is this a surprise?
Time to end this.
Bakalım. Bayağı var. Evet, sonra tamam, da bitti. Şimdi altın falan filan. Tamam. Burada bir tane daha var galiba. Onu da alalım. Kurt mu? Çok tatlı bir kurta benziyor. Serbest mi bıraksak? Senle çok yer keşfedeceğiz. Bunların patronlarıyla karşılaşmadık. Boş ama onları hemen açıyorum. Alt nehir yamacı mı? Biz nerelere, nerelere gidiyoruz ya? Aha orada biri var. Evet, fark etti.
Is someone there? Time to end this game.
Nerede Sonra
Lucky hit!
nereye gidiyor?
I'll mount your hand on my wall! No more?
İşte bu kadar. İki Bir. Bu zırhlar ne kadar güçlü onu anlamadım ya. Neyse, bunun bu manzarası da çok güzel değil mi? Sandığına bakalım. Güzel. Şuradaki kar kesisini alayım. Sanırım buraya kadar. Aslında bu bölümü burada bitirsek hiç de fena olmaz. Öyle yapalım. Bence çok güzel olur ya. Neyse, bir sonraki Skyrim bölümümüzde devam edeceğiz burada. Muhtemelen yeni keşif yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde. Herkese iyi seyirler dilerim.